Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? <clears throat> Umarım iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Hastaneye gidiyorum malum. Ee, tabii bugün AFAD uyarı verdi. Sabahtan ben baktım. Yağmur yok. Hazırlandım, çıktım yola. Şu anda yağmur atıyor hafiften hafiften. Sıkıntı yok, gideyim. En azından kardeşe yardımcı olayım. Nazlı hastanede. Dün nöbet değişikliği yapılacaktı. Ee, malumunuz her yer uyarı verince, AFAD uyarı verince ee, tabii biz hep turuncu kod, turuncu kod alarmı veriyor da bu kadar şiddetli olmuyordu. Genelde ilçelere falan yağıyordu aşırı derecede. Ee, Antalya'yı çok aman aman dünkü gibi bir yağmur olmamıştı. Yani uzun süredir bu şekilde yağmur yağdığını hatırlamıyorum. Daha doğrusu hani bu şekilde derken normal hani yağıyordu, şiddetli yağıyordu ama bu kadar çok yağmıyordu. Bu arada cüzdanımı unutmuşum. Normalde eksiğiniz var mı diye aradım şimdi. Abla dedi, sadece gelince sen dedi bir su alırız dedi. Cüzdanımı unutmuşum. Eve geri alacaktım su. Öyle geçecektim. Bir baktım cüzdanımı unutmuşum. Markete vardım. Cüzdan yok. Geri dönecektim dediğim gibi. Aynı ceketi giydiğim için otobüste hemen kart okuttuktan sonra hemen cebime katıyorum. Cebimdeymiş. Dönmeyeceğim. Artık hastaneden alır. Suyumuzu tamamlarız. Suydu, kahveydi, çaydı derken su bayağı bir tüketiliyor. Şimdi hafif hafif bayağı bir yağmur atmaya başladı. Şimdi ben dokuz on bir tane otobüs geliyor. Ne bu? T C. Yok, T C mi? Ha, dokuz dokuzmuş. Tamam, ben buna biliyorum. Sonra tekrar görüşürüz.
Günaydın.
Yetmişse
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsın abla?
Benim kötü değil mi?
Nasılsın Ali Bey?
İyi kızım.
Yağmur başladı.
Hani acıma değil.
Ha.
Acıdım acıdım değil.
Hadi.
Ne oldu değil kendini.
Yoksa kalırsın.
Yani acım.
Ben yapsın demiyorum ki acım acım.
Yüze yüze de olsa gideceğim bugün.
<laughs>
Acım acım demiyorum.
Anlamadım sen.
Yüzde kaç?
Ben de böyle
Yüze yüze.
Ya yüzde yüze.
yaptım da
Ben de yüzde yüz anlıyorum.
adamlar diyor oraya geçemezsin.
Alper diyor gelmezsen diyor ben de yüzmeyebilirim, ben de gelebilirim. Ben de kalayım diyor.
Ortada buluşalım deseydin ya.
Ben de kalayım burada diyor.
<laughs> Nasıl geçti gününüz?
İyi kızım.
Var mı sıkıntı?
Yok şimdi bakalım.
İyi bakalım hadi.
Sen
Ali Bey çay keyfi yapıyor manzaraya karşı. Deniz manzarası yok ama. Değil mi?
Mustafa, sen oruç tutunca
Toros Dağları var.
Dağlar, evet, Toros dağlarına bakıyor babam.
Esine bir milyar oruç parası
Çay içiyor.
Tamam olur.
Esine yollayacak kendi maaşından.
Nasıl bin lira?
Tabii.
Fitre bu sene kaç para?
Fitreye bakma, kendi bir milyar yollasın okuyan çocuğu. <laughs>
yüz otuz lira günlüğü.
He?
yüz otuz lira günlüğü.
yüz otuz lira günlüğü.
Tamam, yüz otuz liradan otuz bin ne yapıyor? yüz liradan olsa otuz.
bin üç yüz kusur yok.
Bin.
He?
Bin, bin dokuz yüz lira falan yapıyor.
Tamam, bir yollasın işte.
iki bin lira düz hesap.
Tamam, bir sefer.
Bir şimdi Sinan. Bunlar da kiracılar olmayalım.
Düz hesap iki bin lira.
Oo, ben de affetmişim.
Onlara da bir şey olsun. Kıyak.
Tamam, Esine seslenme, Esine üç kere aradı.
Ah, keyfin yerinde Ali Bey. Bombiş bombiş. Selam söylesene.
Fitre ayrı.
Ne diyeyim?
Sevenlerime selam olsun de.
Ben de biraz
Selam olsun.
Selam olsun. Çocuklarıma, torunlarıma,
Hepsi.
Öyle yapabilirsin.
herkese, damatlara, kızlara, herkese gelsin.
Hangi oğlum?
İsmail.
Hı, İsmail'e veremem.
O, oğluma bir iki yüz çakar.
Ne yapıyorum? Otobüsten indim. Eve gidiyorum. Bugün erken gidiyorum. Neden erken gidiyorum? Akşam ezanı okunuyor. Bugün erken. Normalde akşam ezanından sonra eve geliyordum.
Ezan okunurken konuşmak istemedim. Ezan dinletmek istedim size. Ee, ne diyordum ben? Ha, kız kardeşimi Nazlı'yı bırak şeyi eve gönderdik. Ben sabah gittiğimde ablam geldi. O arada ablam gelene kadar, daha doğrusu yağmur dinene kadar ben bekledim. O geldi. Bu gece o kalacak. Babam da git dedi, yağmura yakalanmadan dedi, git dedi evine dedi. Bugünlük erken git dedi. Artık yarın ee, mahkememiz var biliyorsunuz. Mahkemeden sonra yanlış mı girdim? Kapı açılmış. Niye ses gelmedi anlamadım. Mahkemeden sonra uğrayacağız. Ay, erken geldim bugün. Ay. Sezgin işe gitti. Ege evde. Oh. Cüzdanımı unutmuşum. Sezgin diyor ki böyle böyle. Bu arada. Neyse. Nefes nefese kalacağım belli. İkinci kattayız. Yürüdüm ya. Yürüdükten sonra merdiven iyi gelmiyor bana. Eve geçeyim. Ondan sonra tekrar şu üzerimi falan bir değiştireyim. Ondan sonra sizlerle kahve yaparken görüşelim. Maviş gel. Gel annem gel. Gel Mavişim gel buraya. Gel. Maviş. Gel. Gel Mavişim. Gel. Gel oğlum buraya. Gel kızım. Gel kibar Feyzon benim. Gel. Maviş. Mavi. Heh, heh, kurul bakalım. Mavi. Mavi. Mavi.
Özledin mi sen anneyi? Ha, mavi. Mavi. Ha. Mavi. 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 Kahvede görüşürüz demiştim. Şimdi kahve zamanı. Eve geldim. Pardon, biraz oldu ister istemez. Ee, Ege'nin karnı tok. Sezgin evde yok. Ee, benim de bir şeyler atıştırasım yok. Biraz oturdum. Üzerimi falan değiştirdim. Duşumu aldım falan derken. Ee, ne yaptık? Akşama ettik artık. Ee, malum durumlarımızı biliyorsunuz. Hastane git gel gel git. Ee, biraz telaşemiz var biliyorsunuz. Ee, bugün hastane doktor geldi. Tam denk geldi. Ablam gelmeden önce doktor geldi. Ee, şimdilik e, değerlerinin yani ilacın fayda ettiğini söyledi doktor. Ee, Cuma günü e, gün verecek. Pazartesi ya da salı diyecek doktor. Ee, kan e, işimiz şimdilik durmuştu. Ee, onu sordum. Ee, kan için cuma günü tam net gün söyledikten sonra kan için e, kan top de, e, kan toplamaya başlayabilirsiniz diyecek. O arada onu söyleyeyim size. Kan arayışına o şekilde dört ünite kanımız vardı zaten. O rezerve edildi. Makine. Bir fincan bulayım dedim. Geleceğim ben şimdi size. Küçük bardaklarımı bulamadım. Zaten fazla yapacaktım. Fazla yapayım bu arada.
Fazla yapayım burada, büyük bardak. Kahvemiz bitti. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yine pardon. Ablam gelmeden önce doktor geldi. Cuma günü için gün belirlenecek. Pazartesi ya da salı için. Şu anda değerlerinin iyi gittiğini söyledi. Ee, geçen cumartesi başlanmıştı şeye, hmm, antibiyotiğe. Ee, pazar günü on günü tamamlamış oluyor. Pazar günü tamamladığı için de e, cuma günü büyük bir ihtimal değerleri üç aşağı beş yukarı e, netlik kazanacak. Pazartesi ya da salı günü için e, doktor ameliyat edeceğini söyleyecek. E, şimdilik e, antibiyotiğin faydalı olduğunu söyledi. E, ilaçlarına devam ediyor, buharına devam ediyor. Nefes hareketlerini, bu triflo dediği üç top var. Onu e, nefes alıp vererekten bilenler biliyordur. Onların çalışması var. Normal nefes egzersizi var. E, onları yapıyor. Onları bol bol yapması söylendi. E, Cuma günü netlik kazanacak. E, kan demiştik. E, dört ünite kanımız vardı. Yani tamamlamaya çalışıyorduk biz altı üniteye kadar. Kanımızı tamamlamaya çalışıyorduk. E, doktor dedi ki beklesin. Neden? Antibiyotik tedavisi olacağı için e, şimdilik e, şey yapmadılar. dört üniteyi tabii kan bankası kullanacak bunu. E, ama dört tane rezerveli kanımız var şu anda. E, iki ünitemiz kaldı ama gerekirse altı kişi, sekiz kişi, on kişi daha fazla e, kan grubu, e, kendi kan grubu sıfır R H pozitif e, kan olan da var, olmayan da var. Takaslayabilecekler. Hani farklı bir ünite de olursa e, olsun e, onları sıfır R H pozitifle değiştirecekler. Şimdilik dört tane, daha fazla da var. E, gidecek olan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var, abilerimiz, ablalarımız var diyeyim, öyle söyleyeyim. Büyüğümüz, küçüğümüz, yaşıtımız neyse e, fazla fazla şu anda e, kan vermek için bekleyen e, kişiler var diyeyim size. E, onun için şu anda Cuma gününe kadar şu anda da hepsi beklemediler. Bizim bir e, telefonla haber verip şey yapmamız yetiyor. Arayan herkese de çok teşekkür ediyoruz. Hepsinizden, hepsinden bol bol dua ediyorlar. Herkesten bir şey istiyor musunuz, eksiğiniz var mı diyenlerin hepsine sadece dua edin yeter diyoruz. Onu zaten yapıyoruz diyorlar. Hepsinden, hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Hastalarımıza da şifa diliyoruz. Antalya'da çok Pardon, hastaneye geçmeyelim, bitmesin. Hastanede. Aort damarını sordum. Onun sonucunun çıktığını, temiz olduğunu, onun için bir müdahale yapılmayacağını söyledi. Ee, onda da bir içimiz rahatladı. Tekrar bir daha bir müdahale yapılabilir mi diye düşünmüştük. Allah'tan müdahale yapılmayacak. Ee, şuraya oturayım mı dedim de. Boyumuz yeter mi? Şöyle. Yeter ya. Allah'ın izniyle. Kahvemi içeyim, bir yandan da sohbet edeyim sizinle. Ee, onda bir sıkıntı yok. Antalya dün ee, çok şiddetli bir yağmur aldı biliyorsunuz. Ee, afet gibi felaket oldu diyeyim size. Baya baya bir bir tane can kaybımız var. Ee, evlerimiz, iş yerlerimiz, e, çoğu yerler altyapı ne kadar olursa olsun e, sular altında kaldı. E, şu anda iki günlük e, okul tatili yapıldı. Bugün normalde hava o kadar çok şey değildi ama gene de okul tatili yapıldı. Çünkü bazı yerlere tramvay yolları şeyler falan aşınmadan şeylerden dolayı alt geçitler e, ondan dolayı müdahale edileceği için bugün de okullar tatildi. Bugün dediğim gibi aman aman bir şey yoktu ama biz gene bir tedirgindik yani yağar mı yağmaz mı dünkü gibi olur mu diye. Antalya'ya geçmiş olsun diliyorum. Erzincan'da toprak kayması mı bir şey oldu. O da bir doğal afet gibi. Doğal afet yani doğal afet gibi değil, doğal afet. Oraya da çok geçmiş olsun diliyoruz. Kıbrıs'ta da bir hortum olmuş herhalde, yanlış değilsem, yanlış okumadıysam böyle bir şey duymuştum. Hmm, yavru vatan Kıbrıs'a da geçmiş olsun dileyelim. Ee, bugün özel bir gün. Sevgililer Günü. Ee, tabii bizim bu şeylerimizden dolayı biz e, Sevgililer Günü kutlayamıyoruz. Sadece e, sözle, dille Sevgililer Günü kutladık. E, babamın öpücüklerimizi uzaktan, e, sevgi oklarımızı uzaktan gönderdik babamıza. E, İlla sevgili olmak gerekmiyor. Sevgi günü olarak şey yapıyoruz. Birbirimizinkini kutladık. E, uzaktan da olsa, yani mesafemizden dolayı öyle uzak diyeyim size. Hani şey anlaşılmasın. E, eşim işte. <laughs> e, yani bizim için yani her gün sevgililer günü. E, sevgi, sevmek, e, yani sevdikten sonra, sevdiğiniz yakınınız olduktan sonra her gün sevgi günü, sevgililer günü diyelim. E, bizim sevgililer günümüz bu şekilde olacak. Öyle söyleyeyim. Bütün herkesin sevgi günü kutlu olsun dileyelim. Buradan herkese bol bol öpücük gönderiyorum. Ee, Rabbim hastalara şifa versin, sevgililere sevgi versin, huzur versin, mutluluk versin. Başta dediğimiz gibi öncelikle sağlık versin dileyelim. Ee, ben kahvemi yaptım. Kahveme devam edeceğim. Biraz da soğumasını bekliyorum. Ee, bakmayın içmiyorum diye şey yapmayın. Çok aman aman sıcak içemiyorum. Öyle söyleyeyim size. Ee, Yani bugünlük bu kadar böyle diyelim. Çünkü bizim hani şeyimiz şu aralar hastaneyle geçiyor biliyorsunuz. Ee, çok aman aman zaten bir şey yapamıyorduk ama şimdi e, hastaneye gelip gitmekten başka bir şeyimiz yok diyelim. Ee, olan biten bu diyelim. Ee, başka bir şey yok. Öyle söyleyeyim. Fazla da laf uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.